Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, iki bin yirmi beş tayfa için iki tane türev sorusu ee, yeni kitabımızdan e, çıkacak soru serisine bir ekleyelim dedik. Ee, sınavınıza e, beş gün kaldı. Çok az bir zaman dilimi içerisindeyiz. Son düzlükteyiz. Ee, umarım çalışmalar iyi gidiyordur. Ee, bu aralar bir sakin olmakta fayda var. E, hatta bunun bilimsel e, bir açıklamasını kendi Instagram sayfamda, e, dershanemin Instagram sayfasında yayınlamıştım. E, sakin olmakta e, ve zihninizi şu an itibariyle güçlendirmekte çok çok önemli yöntemler var ve bunlar da bilimsel açıdan kanıtlanmış yöntemler. E, bunları bir okumanızı e, tavsiye ederim. E, çünkü o gün girdiğimizde artık e, yavaş yavaş son e, dört güne geldiğimizde bizim için önemli olan noktanın e, sınav anında e, çok hazır bir e, zihne ihtiyacımız olacak. O yüzden de onu güçlendirmek için dört beş günde neler yapabiliriz? Bunun üzerinde biraz kafa yormakta fayda var. Şimdi e, vakit kaybetmeden birinci soruya bir bakalım. Şimdi bana diyor ki fx ve gx gerçel sayılarda sürekli türevli iki fonksiyon, yani sürekli olduğunu bana söylüyor. Fx artı gx gerçel sayılarda türevlidir diyor. Şimdi bir kere fx artı gx fonksiyonu hakkında bir yorum yapacağım zaman hemen diyorum ki fx artı gx fonksiyonunun türevini aldığımda ben f'in türevinde x artı g'nin türevinde x olduğunu çok net bir şekilde biliyorum. Doğru mu? Çünkü bu toplama işlemleri türevde çarpmaydı, bölmeydi gibi herhangi bir e, kurala tabi değil. F'in türevinde x artı g'nin türevinde x. E şu anda ben f'in türevinin var olduğunu biliyorsam, g'nin türevinin var olduğunu biliyorsam demek ki f artı g'nin türevinin var olduğunu biliyorum. Peki bunun tersi doğru değil. Yani en azından kesin doğru değil. Bunu söyleyebilirim ki onu da bir sonraki öncülde göreceğiz. Birinci ifadem kesin doğrudur. Bunu söyledik. Çünkü dediğimiz gibi toplama işlemlerinde türev konusunda herhangi bir şekilde e, ekstra bir olay yok gençler. Değil mi? Bunun türevini alıyorum. İkinci türevini alıyorum. Bitti. Ama mesela çarpma olmuş olsa birinci türevi çarpı ikincinin kendisi. Şimdi ben ne biliyorum? Birinci türevi var. Tamam. Ama fonksiyonla beraber çarpıldığında nasıl bir duruma gelecek? Onun mesela e, çok bilgim yok açıkçası dediğimizde e, orada e, işler e, sıkıntıya giriyor. Hatta hep bilirsiniz, hep söyleriz işte paydada sıfır olduğunda Kesinlik sorularında genelde ÖSYM onun üzerine çok durmaya çalışır. Şimdi ikinci soru fx eksi gx. E, diyor ki gerçel sayılarda fonksiyon türevli ise. Şimdi gençler e, bu genelden hani genel bir e, şeyden özel bir e, yere gidiyorum. Şimdi e, diğerinde ufak parçadan büyük parçaya gidiyordum. Diyorum ki ufak parça sizde türev var. Büyük parça o zaman sen de buna bağlı türev var. Ama şimdi büyük parçada türev var. Diyorum ki o büyük parçadaki türev acaba küçük parçadaki türevlerin yardımıyla mı e, oluştu? Örneğin ben şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi fx fonksiyonu dedim. E, kö, e, kök x fonksiyonu olsun. Gx fonksiyonunda ben kök x eksi x fonksiyonu olduğunu söyleyeyim. Şimdi bunları çıkardığımızda gençler, yani fx eksi gx diye bir fonksiyon bulmaya çalıştığımda birbirinden çıkardığımda x çıkacaktır. Ve e ben x'in türevinin ne olduğunu biliyorum. Doğru mu? X'in türevi birdir. Bak çıkardım. Bu farkının şu anda türevi var mı? Var. Ama tüm gerçel sayılarda bak. Tüm gerçel sayılarda var. Peki fx fonksiyonu tüm gerçel sayılarda türevli bir fonksiyon mu? Tabii ki de hayır. Türevi nedir bunun? bir bölü iki kök x değil mi? Yani sıfır noktasında bunun türevi var mı? Yok. Reel sayılarda eksi olduğunda bu ifadenin türevi var mı? Yok. Ama farkının türevi, yani fx eksi gx farkı x, x çıktığı için farkının türevi var. Ama dediğim gibi fonksiyonun kendisinin aynısı gx için de geçerli. Yani ben bunun türevini aldığımda bir bölü iki kök x eksi bir, e, sıfır noktasında bunda da türev yok. sıfır noktasında bunda da türev yok. Ama farklarını aldığımda x ifadesinin türevi bir olduğu için her yere türevi vardır anlamı taşır. Bakın fx eksi gx fonksiyonun türevi var olsa da f ve g fonksiyonun ayrı ayrı türevleri olmak zorunda değil. Yani ikinci ifadem daima doğrudur diyemiyorum. Şimdi üçüncü ifadede özel bir şey var gençler. Fx fonksiyonu türevli ise f mutlak değer x. Şimdi f mutlak değer x ifadesini biz yorumuna baktığımızda ne gibi yorumlarımız vardı? Şimdi f mutlak değer x ifadesi fonksiyon ne olursa olsun şu sağ taraf duruyordu, sol taraf yok oluyordu değil mi? Peki bu sol taraf yok olduğunda hemen sağ tarafın e, biz e, simetrisini aldığımızda şurada kesinlikle keskin bir dönüş oluşacak. Şimdi f mutlak değer x, yani genellikle bu e, keskin dönüşü sağlayacaksınız. Şimdi fx ifadesi f mutlak değer x olduğunda diyorum ki e, y ekseninin sağ tarafı durur. Y ekseninin sol tarafı silinir. Ondan sonra y ekseninin sağ tarafının e, sol tarafa nasıl simetrisi alınır? Neye göre? Y eksenine göre. Peki o simetri alındığında bir e, kırılma oluşur mu? Muhakkak bir kırılma oluşur. Ama biz bir tane bile bulmuş olsak yeterli. Örneğin şöyle bir ifade e, olmuş olsa. Peki ben bu ifade içerisinde bu sol tarafı silsem, sağ tarafında şöyle gelse ve simetrisini alsam, e, şu anda buradaki sıfır noktasında ne oluştu? Keskin bir dönüş oluştu. O yüzden f mutlak değer x ifadesi türevlidir. Daima doğru bir ifade değil. Şimdi fx büyük eşittir sıfır olmak üzere eğer diyor fx fonksiyonu türevli ise mutlak değer f fonksiyonu türevlidir. Şimdi örneğin Şöyle bir şey söylesem. Bakın dedim ki e, fx fonksiyonu x e, kare gibi bir ifade olsun. E, değil mi? Hani fx fonksiyonu x kare gibi bir ifade olsun. E, hatta şöyle söyleyeyim. Diyeyim ki işte x büyük eşittir sıfır, x küçüktür sıfır, x üzeri dört. Şu anda bu noktaya baktığımda mesela ne konuşabilirim? Derim ki sıfır noktası limiti var sürekli. Türevini aldım iki x, türevini aldım dört x, sıfırı koydum, sağ ve sol türevler de eşit. Evet, bu fonksiyon şu anda muazzam bir şekilde eşit. Ama bunların türevlerini aldığımızda gençler, şimdi e, biliyorsunuz x kare dışarıda bu mutlak değer x kare diye çıktı. E, bu köke aldığımızda. Peki bunun türevi olup olmadığına bakıyorum. X'in türevi bir, x karenin türevi ne yapacaktır? iki x. E, sıfır noktasında bu bir iken sıfır noktasında bunun türevi sıfır yapmayacak mı? E, şu anda sağ sol türevler eşit mi? Kaldı ki x kare fonksiyonuna baktığımda köke aldığımda mutlak değer x diye çıkmayacak mı? Peki mutlak değer x ifadesinin sıfır noktasında bir kırılması yok mu? Aslında x kare fonksiyonu yani bir parabol, parabolün en birimi, herhangi bir şekilde türevi etkileyen bir durum yok. X karenin türevi var. Ama köke aldığımızda bu dışarıya mutlak değer x diye çıkacak. Mutlak değer x çık diye çıktığında e, sıfır noktasında bir kırılma yaşayacak ve fonksiyon her e, gerçel sayıyla türevlidir diyemeyeceğim. E, buna göre cevabım ne yapacaktır gençler? Yalnız bir yapacaktır diyorum. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. E, demiş ki x küp eksi x eğrisi. Şimdi eğriyi çizebilirsiniz aslında. Hiçbir sorun yok. Hemen dedim ki işte şurayı ben x parantezine alsam bu ifade ne olacak? X kare eksi bir olacak. Peki bu ifade x kare eksi bir olduğunda sıfırsa x eşittir bir sıfır, x eşittir bir bir, x eşittir bir de eksi bir ifadesi. E şimdi e, sahneyi pozitifle terk ettiği için hemen dedim ki şurası eksi bir, şurası sıfır, şurası bir olduğunda sahneyi böyle terk ediyorsa demek ki bizim fonksiyonumuz aynen bu şekilde oldu. Şimdi tamam, hani en azından e, gayri ihtiyari bir grafik çizdik. Şimdi tabii burada iki tane e, ekstremum noktası oluştu ve ben ekstremum noktalarını e, ne olarak biliyorum? Türevini al, sıfır yap. Tamam, türevini aldım. Hemen dedim ki üç x kare eksi bir eşittir sıfırsa x kare buradan bir bölü üç, x ifadesi buradan bir bölü kök üç artı eksi olarak karşıma çıktı. Demek ki şu ifade, yani şu kısım eksi bir bölü kök üç iken buradaki kısmında ben artı bir bölü kök üç olduğunu net bir şekilde biliyorum. En azından bilgim şu. Dedim ki f'in türevinde bir bölü kök üç eşittir sıfır. F'in türevinde eksi bir bölü kök üç eşittir sıfır. Şimdi türev ifadesi bu. Türevinde mesela ne diyor? Eksi iki bölü diyor. Tamam, türevinde bakalım. Eksi iki bölü kök üç ifadesi. Burada x kareyi koyduğumda eksi dört bölü, değil mi? dört bölü üç mü yapar? Ne yapıyor burada? Ee, x eşittir eksi kök iki. Bu da kök iki. Ha. Karesini aldığımda iki bölü üç. üçler gitti. iki eksi birden E, değil mi? İfade bir yapacak. Bunun da bir olduğunu biliyorum. Türevinde eksi e, kök iki bölü üçü koyduğumda bu ifadeyi de biliyorum. Sonra bir bölü kök üç demiş. E, onu biliyorum. Eksi bir bölü kök üçün ne olduğunu biliyorum. Orijindeki teğet demek yani x eşittir sıfır noktasındaki teğetten bir bahsediyoruz. F'in türevinde sıfıra baktığımda şu fonksiyonda sıfırı koydum. Eksi bir diyorum. Tamam. Şimdi ifadede yorumlara bakalım abi. Şimdi f'in türevinde diyorum ki bir bölü üç noktasında demek ki e, fonksiyon bak burada aynen olduğu gibi şöyle x ekseni yatay bir doğru yapıyor. Eksi bir bölü kök üç olduğunda x ekseni yatay bir doğru yapıyor. Eksi iki bölü kök üç, eksi kök iki bölü e, üç diye bir ifade olduğunda e, demek ki bu ifadem ne yapacak diyorum. E, bu ifadem e, sıfır değil mi? Şey bir. Yani e, x ekseniyle pozitif yönde kırk beş derecelik bir açı yapacak. Örneğin ben bu ifadenin ne olduğunu biliyorum. E, sıfır noktasında da x ekseniyle e, pozitif yönde kaç derece? E, bu arkadaş tanjant yüz otuz beş derece değil mi? E, bu da tanjant kırk beş derece değil mi? Demek ki bu ifade bir, tanjant e, bu da e, eksi bir. E, biri kırk beş derece, biri yüz otuz beş derece yapıyor. Yani şöyle ifade yaptığımda biri yatay, biri yüz otuz beş yapıyor, biri de kırk beş yapıyor. Doğru mu? Yani şu kırk beş, şu yüz otuz beş, o zaman burası kırk beş derece yaptı. E, bu iki ifade birbirine demek ki dik oldu. D bir D ikiye diktir. Doğru. Yani bu ifadede herhangi bir nokta yok. Çünkü D bir D iki ifadesi e, biri bir, biri eksi bir olduğundan doğru. D üç yerel minimum noktasından geçer. E, D üç dediği eğri neydi abi? D üç eğrisi bir bölü kök üç. Evet, hop bak. Burası sıfır yapan nokta değil miydi? Peki türevini sıfır yapan yok da yerel minimum noktası değil mi? Evet, ikinci ifadem doğru. D bir, D iki, D üç. Evet gençler, şurada ikizkenar bir dik üçgen oluştu. Çünkü e, bize verilen noktalardan bir tanesinde eğim bir, diğerinde ise eksi bir oldu. Peki bu iki ifadeyi birleştirdiğimde, yani alt tarafa D üç, e, D iki dediğim orijindeki teğetine baktığımda, şey orijindeki diyorum, e, D üç dediğim bu ifade D üç değil mi? Bu ifade D üç. Ee, örneğin hangisi D bir'di? kırk beş derece şu D bir, şurada D iki ifadesi olduğunda şimdi D üç, D bir ve D iki e, açılar e, ne olacak burası kırk beş derece, burası yüz otuz beş derece olduğu için burası kırk beş derece doksan. Bunu çıkardım. E, aynı zamanda kapalı bölgenin de ikizkenar bir dik üçgen olduğunu ortaya çıkardım. O yüzden e, bu ifademin sonucu ne yapacaktır gençler? bir, iki ve üç yapacaktır diyorum. Evet, bu iki soru umarım faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.